Yalova Belediyesi, Yalova Üniversitesi, Mimarlar Odası, İnşaat Mühendisleri Odası, Jeofizik ve Jeoloji Mühendisleri Odası'nın da işbirliği protokolü kapsamında Yalova ilimizde bulunan tüm yapıların detaylı envanter analizi sahada dijital yöntemlerle yapılmaktadır. Bu süreçte e, tüm Yalova'nın binalarının envanter analizini yapıp öncelikli kentsel dönüşüm bölgelerimizi belirlemek üzerine çalışma başlatmış bulunuyoruz. Vatandaşlarımızdan teknik, mühendis ve mimar arkadaşlarımızı yaptığı çalışmalara destek olmaları hususunda gereğini rica ediyoruz.